Fırıldaklar. Balık tutmak için ne kadar güzel bir gün değil mi?
Farkında mısın baba? Bayağıdır mutfağa böyle giriş yapmamıştın. Onun yerine hemen aksiyona girip seyirciyi soğutmadan başlıyorduk.
Ne diyorsun lan?
Ben gidiyorum Yıldız, akşama dönerim.
Ben de akşama İskender'im. <laughs> Zaten bir iki sahnem oluyor. Ondan da edin beni. Bir daha ağzımı açarsam. <laughs>
Ya baba ben de gelebilir miyim balığa lütfen?
Üzgünüm Zeki. Gültekin Hoca'nın teknesiyle gideceğiz. Seni getirmeyeceğim diye söz verdim adama.
Ya baba vallahi olsun duracağım. Söz bak, söz bak.
Hmm, dur bakayım o zaman arayayım da sorayım bir daha. E, alo Gültekin Bey, bu Zeki de bizimle gelmek istiyor. Sizin için bir sorun olur mu? Ha? Ha? Ha, anlıyorum anlıyorum. Oldu oldu, iyi günler. Maalesef Zeki'cim görüyorsun istemiyor adam.
Ya baba bak kimi kandırıyorsun Allah aşkına? Oyuncak telefonu.
Evinönü'nden aldım, ne güzel değil mi? Ya of vallahi olmaz oğlum. Adam senden tiksiniyor vallahi ya.
Düdüklü tencerem nerede ya?
Penaltı.
Ay ne oluyor? Te bismillah.
Cook Plus düdüklü tencereyle yemekler vitaminini kaybetmeden pişer ve özel tabanı sayesinde yüzde yetmiş enerji tasarrufu sağlar. Tek dokunuşla açma kapama özelliği de vardır. Hava valf emniyet kilidi de basınç olduğu sürece kapağın açılmasını önler.
Gel bakayım sen tezgaha.
Geldim abla.
Ne yapalım akşama?
Vallahi güzel ablacığım, taze fasulyem çok güzel bak. Barbunyam şahane. Patatesim yeni geldi. İstersen sana bir türlü yapayım şöyle yarım yarım iki poşet.
Ay pazarcı gibi konuştun ayol.
Kadın ruhundan anlarız hanım abla. Sen koy bir şeyler, ben sana halledeceğim, rahat ol.
Tamam tamam, sana güveniyorum Cook Plus düdüklü.
Tamamdır, oynatalım Uğur'cum.
Çok güzel konuştu kız. Al bunu al. Diğerini at çöpe.
Zaten kırmızı kartla attım onu, tekrar penaltı. İkinci penaltı.
Baba lütfen geleyim ya.
Ee, sen sen olarak gelmezsen olabilir.
Nasıl ya?
Seni başka birinin kılığına sokacağız.
Aa, yoksa şu flash animasyonlu kıyafet giydirmeci oyunda gibi mi? Aa, çok iyi ya. Ben çıplak kalana kadar bütün kıyafetlerimi çıkarırım önce. <laughs> Pipisi mipisi var mı diye bakıyorum da. <laughs> Çok iyi ya. Anam çizmemişler lan. Çizmemişler. Pipim nerede? Pipim nerede?
Selamun aleyküm gençler.
Ve aleyküm selam Sabri Bey. Ee, arkadaşınız kim?
Aa, Bedri Baykam değil mi bu?
Bedri Baykam mı? Ha evet. Merhaba. Ya baba leş gibi sıcakta niye bu kıyafetleri giydirdin bana?
Sus lan sus, adam tanımadı işte.
Hadi hadi binin tekneye. Yarışma birazdan başlıyor.
Ne yarışması?
Söylemedim mi Sabri Bey? En çok balığı tutan tekne kupayı alacak. O yüzden kaptanınız olarak sizden iyi bir performans bekliyorum.
Kaptan, Göztepe ne kadar?
Lan şu espriyi yapmasan olmaz mı? Dırnağını siktim.
yirmi dördüncü en çok balık tutan kupayı alır yarışmasına hepiniz hoş geldiniz. Şimdi bu seneki yarışmacılarımızı tanıyacağız. Zenginlik adlı teknesiyle Rahmi Koç.
Fıskiye adlı teknesiyle Melih Gökçek.
Fışkiyeyi kim kırdı lan?
Fedon adlı sürat motoruyla Fedon.
Ben iyiyim. İyiyim iyiyim.
Ve son yarışmacımız Hay A**ına koyayım adlı teknesiyle fizik öğretmeni Gültekin ve tayfası.
Kupayı bozdurabiliyor mu kupayı?
Ben hala bakireyim. Yani bir keresinde sürttürmüştüm.
Yarışmacılarımız hazırsa başlıyoruz. Üç, iki, bir.
Aa, a**ına koyayım. Kolum, kolum. Ay kolum, kolum.
Faruk abi, Faruk abi iyi misin? İyi misin Faruk abi?
İskele alabanda.
O ne demek lan?
Sağ tarafa kırın dümeni, sağ tarafa.
O ne demek?
Anam mı Sabri Bey?
Ben ne yapacağım? Bana da iş verin ya.
Ne bileyim lan. Sen de al bir boş çerçeveyi sanat diye yutturmaya uğraş.
Of çok sıkıcı ya. Ya zaten kullanılmış peçetem de yanımda yok.
Kara gözüktü.
Yaşasın kurtulduk. Oley!
Hey güzel Allah'ım, akıl dağıtırken bu marullar neredeydi?
Sonra, sonra baktım hatun bana pis pis yazıyor. Durmadım ben bana koyayım. Nasıl ayar veriyorum buna? Nasıl ayar veriyorum? Kararsız oldu bana şimdi, tamam mı?
Ee sonra?
Sonra çıktık mekandan, benim kayalığa gittik bununla. Bu dedi yalnız ben bakireyim, sadece uyuyacağız falan, fingir ayaklarına yattı. Kerem dedim lan o kadar içmişim, kafam bir milyon. Bir de hayvan gibi hesap ödemişim zaten.
Abi, Abi bir şey geldi.
O ne lan?
Boş ver abi, gidelim buradan.
Oğlum ne olacak lan, yerim ben bunu. Bak bak şimdi kaç defa yaptım oğlum ben. Kaç defa yaptım bunu, sen rahat ol.
Abi emin misin? Bak yeme istersen. Gel ben de bir şeyler atıştırırız.
Lan oğlum ne korkak adammışsın lan sen de. Bak şimdi bak.
Abi, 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 abi gitme abi, abi, abi.
Hey be yavrum şuna bak şuna, derya bunlar derya.
Bayağı tuttun ha baba. Denizi kuruttun yeminle.
Dalga geçme lan hıyar.
E, Bedri Bey, Picasso hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bence Picasso iyiydi de Baroni'yi sağ kanatta oynasa daha iyi yani. Ersun Yanal'da da olacak iş değil. Yani e, bir Picasso değil yani hiçbir.
Nasıl?
Oha, milletin tuttuğu balıklara bakın ya. Bugün hiç de kazanamayacağız biz.
Rahmi Bey, istediğiniz gibi saadet zincirini kurduk. Arkadaşını getiren her balığa bin dolar veriyoruz.
Güzel. Ben şimdi biraz kamerama inip zengin insanların yaptığını yapacağım. Öğretmen emeklisi, mühendis, muhasebeci, işsiz. Ben zenginlerin zengini. <laughs> Ee, çok sıkıldım be, hadi oyun oynayalım.
Evet hadi, hadi, hadi oynayalım, hadi oynayalım. Ne oynayacağız?
Herkes karısının iç çamaşırının rengini söylesin.
Ne biçim oyun lan bu?
Pembe.
Herkes kağıdına ünlü bir isim yazsın. Ve yanındaki arkadaşının alnına yapıştırsın.
Ya yavaş ulan cacık.
Herkes alnındaki yazıyı görmeden sorulan sorarak kim olduğunu anlamaya çalışacak. Evet, ilk sen başla baba.
Tamam tamam. Ee, Bülent Kayabaş mıyım?
Ya baba bir tane tahmin hakkım var. Bilemezsen kaybediyorsun. Sorulan sormalısın önce.
Ee, peki şey, kuyruğumun üstünde zıplayıp e, şöyle mi konuşuyorum? <clears throat> Hey İyor, hadi gel tavşanın bahçesine gidip havuç çalalım. <laughs>
Evet. Aynısını yaptım baba, helal olsun.
Laz mıyım?
Evet.
Ne alaka be? Laz değiller ki.
Lazlar nasıl değil?
Adam haklı beyler.
Peki futboldan bir şey anlıyor muyum?
Hayır.
Hayır.
Oğuzhan.
Hayır bilemedin. Bedri Baykam'sın. <laughs> Salak, eledi, salak. Bir de bana diyordu bilmiyorsun diye.
Ko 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 ko
Koko Jumbo. Doktor Alba.
Koko Sanlar.
Eyvah! Zomalili korsanlar.
Kesin lan! Hububatlar! Teknenize el koyuyoruz.
Ulan Marmara Denizi'nde ne işiniz var sizin?
Radarımız bozuldu. Bir anda kendimizi Sarayburnu'nda bulduk.
Kapatın radarı ya. Ben hiç bakmıyorum ki zaten.
Ne diyorsun lan Erik?
Radar bu değil mi oğlum? Ne gerek var? Kimse bakmıyor ki ona.
Ya ben arada bakıyorum, kaleci falan açılıyor ya. İşte o...
aptal aptal konuşmayın. Vallahi keleşle ağzınıza sıkarım ha. Alın götürün bunları bizim depoya atın çabuk. Sen de komik bir şey söyle de sahne geçsin lan.
Güzel bir küfür edeceğim ama kime edeyim bilemedim. Hiçbirinizin de suçu yok ki amına koyayım. La Orhan, hatırlat da bir ara sağa giydireyim.
Peki müzikle ilgileniyor muyum? Şarkıcı mıyım?
Orhan, oyun bitti, ne diyorsun oğlum sen?
Baba ne yapacağız? Öldürür ya bunlar bizi.
Baba mı? Ne babası ya?
<laughs> Baba ne yapacağız ya? <laughs> Vallahi baba ne? <laughs> Götümüzü keser ya bunlar bizim.
Düzgün konuş lan babanla. Hıyar oğlu hıyar.
Ya baba bozmasana, adam çakozlayacak.
Galiba buldum.
Neyi, nasıl kurtulacağımızı mı?
Tarık Tarcan mıyım?
Ha amına koyayım ha, Tarık Tarcansın.
Yaşasın, kazandım. Yehu, işte bu, sonunda kazandım. Ha, Adnan Aybaba mı? Ulan Tarık Tarcan Adnan Aybaba mıymış? Vay be, hiç de çaktırmıyor ha. Kulliye bak.
Ana delik var lan burada. Hey, hadi gidelim. Sıkıştım lan burada. Ana, anam, ana. Ay.
Aynı Hande Ataizi'nin bağ tuvaletinde pencereye sıkışması gibi oldu.
Ay, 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 yardım edin. Ay, yardım edin ayol. Ne bakıyorsunuz be salak salak?
Bunun için mi çağırdınız lan bizi?
Abi ağaçtan kedi falan kurtarıyorsunuz ya, aklıma ilk siz geldiniz, ne bileyim.
Oğlum ne yapacağız biz bunu? Ben hayatımda böyle bir şey görmedim ya.
Ben de kırk yıllık itfaiyeciyim, böyle kase görmedim.